Ne, ne oluyor Emir yavaş. Emir canımı acıtıyorsun. Ne oluyor ya? Bana bunu yapma tamam mı? Bana bunu yapma. Bana bunu yapma. Ne yapıyorum ben sana? Emir ne yaptım ben sana? Bak dayanamam. Dayanamam. Ben buna dayanamam. Neye dayanamazsın? Dayanamam. Neye, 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 neye dayanamıyorsun? senin... ...senin onunla görmeye dayanamam. Emir! Kim bu kadın ya? Ne oluyor be? Kadın ruh hastası. Emir'e saplantılı aşık. Kliniğe saldırdı, arabasını ezdi, evini yaktı. Filiz? Filiz? Senin burada ne işin var? Kaçtım akıl hastanesinden. Nasıl? Çıktım işte. Senin için. Haftalardır sizi izliyorum. Gazetede nişan haberlerinizi gördüğümden beri. Gizli gizli bakışmalar, göz süzüşmeler, dokunmalar. İkiniz de midemi bulandırıyorsunuz. Filiz, Filiz sen yanlış anladın. Sen sus! Adi. Bana bak, Kendine gel. Emir! Sun. Filiz. Oo. Bakıyorum da Emir Bey'in korumacı yanı da varmış. Sen beni beğen diye düzinelerce estetik operasyonu geçirdim ben. Bir kere bile dönüp yüzüme bakmadın. Bu kadın için mi? Onda olup da bende olmayan ne var? Filiz, hemen o silahı bırak, konuşalım tamam mı? O kadın bana dost gibi davrandı. Ona ağladım, dert yandım, sarıldım. Ya siz ne leş, ne aşağılık insanlarsınız. Haftalardır klinikte yatıyorum ben. Bana deli muamelesi yapıyorlar. Sen delirttin, sen. Emir, Emir gitme, hayır, hayır. Filiz, bak sen kendinde değilsin. Bırak onu, konuşalım. Bırak o silah, hadi. Öyle mi? Öyle mi? Emir. Bu haftalardır bugünü planlıyorum ben. Beni mahvettin. Sen de geber. Filiz. Filiz yapma ne olur. Ne olur bak seni sevmeyen bir adam için değmez. İndir o silahı lütfen. Belki de sen gebersen daha iyi. Rahatlarım en azından. O zaman bu kadında ne var da bu kadar kapılıp gitti bu adam diye saçımı başımı yolmam belki. Sen mezara, ben huzura. Ha? Filiz. Bırak o silahı. Konuşalım. Ha? Eski günlerdeki gibi. Bak benim de hatalarım oldu. Tamam mı? Bir yemeğe çıkalım seninle. Yeniden deneyelim. Ha, belki olur. Ha? Belki kurtarırız ilişkimizi. Bak sana yalvarıyorum. Ha? Yalvarıyorum. Hadi. Vay be. Koskoca Emir Demirhan bir kadın için yalvaracak. Yalan söyleyecek hale geliyor. Ha? Kadar mı aşıksın? Benimle yeniden denemek istiyorsun ha? Evet yeniden denemek istiyorum. <laughs> Filiz. Beni yeniden kandıramayacaksın. Efsun, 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 Efsun. Efsun, yardım edin, yardım edin. Efsun, Efsun, kimse yok mu? Efsun, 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 Efsun yapma Efsun Efsun, Efsun, Efsun yapma Efsun, yardım edin. Efsun, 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 yardım edin. Efsun. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.